Çocuğun potansiyeli yetişkinin rehberliğinde değil, özgürlüğün içinde gelişir. Maria Montessori. Çocuğun görevi ailenin huzurunu sağlamak değildir. Çocuk bu görevde başarısız olabilir. Çünkü bu görev hiç ona ait değildir. Bu da onda omuzlarında fazla yükle yetersizlik ve özgüvensizlik yaratır. Kimin kimi duygusal olarak kucaklaması ve huzuru sağlaması gerekir. Ebeveynleriyle ilişkilerinin devamlılığının olması için üzerine düşen bu görevi yapamadığında çocuk utanç duyacaktır. Jung'un dediği gibi ebeveynler çoğu zaman çocuklarını oldukları gibi değil, kendi eksiklerini tamamlayacak biçimde severler. Bağımlı bireylerin çoğunda görülen utanç duygusunun kaynağı da genelde buradan gelir. Çünkü sevginin koşula bağlandığı yerde aidiyet değil, utanç kök salar.